İçersin beyim.
Sağ olasın Artuk Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aslıhan'ın bulunması an meselesidir. Hangi mevkide olduğunu öğrendik. İnşallah sağ salim kurtaracağız.
İnşallah.
Eyvallah. Bir an önce ayağa kalkmaya bakasın Aliyar Bey. Alplerimiz fütuhat için sabırsızdır.
Ayağa kalkıp pusatımı tutabilirsem nice seferler bizimdir Ertuğrul Bey.
Bu yarayla başka yiğit olaydı, ayağa kalkamazdı Aliyar Bey'im. Lakin senin maşallahın vardır. İnşallah tez vakitte ayağa kalkacaksın.
İnşallah. Rabbime beni cennetine layık görmeden canımı almasın diye hep dua ettim. Bakalım bu fani dünyadan ne vakit göçüp gideceğiz.
İnsanı ölümden eceli korur derdi İbnül Arabi Hazretleri.
Beyim, bir misafirimiz vardır.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Şükür kavuşturana.
Bir müddet bu fakiri misafir kabul eder misiniz?
Şeref duyarız. Buyurun.